Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz iş ve yaşam ekibi olarak bugün Ankara Çubuk'ta bulunuyoruz. Yanımızda da firma sahibimiz Ferhan Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Uğraşıyoruz işte işlerimizle koşturmaya.
Devam ediyoruz değil mi?
Aynen.
Allah iyilik versin diyelim bizler de.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık bu arada.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Ferhan Bey, elbette burada yaptığınız faaliyetlere değineceğiz. Fakat öncesinde değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın istiyorum. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben 1971 doğumlu. Aynı zamanda Çubuğun Ömercik Mahallesi, daha öncesi köy olan köyünde dünyaya gelmiş kişi olarak evli, iki çocuk, bir eşim olan, işte sektörde yeni ama daha öncesi sanayi hayatı olan birisiyim.
Harika. O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim. Tam olarak ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu, bu serüven nasıl başladı?
Çubuk sanayisinde 2 senedir bu faaliyetteyiz. Fakat iş yerimiz yeni. Daha önceki iş yerinden ayrılmış bulunmaktayız.
Hı hı.
Burası 2 aydır faaliyet gösteriyor. İşte mevcut olan işte malzemelerimizle işte burada sanayi esnafına, aynı zamanda Kalecik, Çubuk, Şabanözü, Orta bu ilçelerin köylerine hitap ederek malzeme satışlarımıza devam ediyoruz.
Harika. Hayırlı uğurlu olsun diyelim firmanız.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ediyorum. Peki burada tam olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyorsunuz? Müşterilerinize ve izleyenlerimize neler sunuyorsunuz? Bir aktaralım.
Burada biz faaliyet olarak işte malzeme olarak profil, boru, sandviç panel, trapez saç, bordex, betopan, alçıpan, hırdavat çeşitleri olmak üzere bu şekilde hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde kalite olmazsa olmaz. Kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz burada?
Mümkün olduğu kadar biz işin bilincinde olarak malzememizi temin ederken kendi kontrollerimiz altında alıyoruz.
Hı hı.
Müşterilerimize de daha iyi hizmet edebilmek için iyi malzemeler getirip müşterileri bu şekilde memnun etmeye çalışıyoruz.
Harika. Peki sizler işinizi yaparken en çok nelere dikkat edersiniz?
Biz işimizi yaparken genelde öncelikle iş güvenliğine dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Bu arada malzeme kalitesini yine dediğim gibi ön planda tutuyoruz.
Evet.
Müşteri memnuniyetini ön planda tutuyoruz. Bizim burası genelde köy tarzı, hayvancılık tarzı olduğu için müşterilerle ikili diyaloglarımızı daha iyi tutmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harika. Yani baktığımızda müşteri memnuniyetini oldukça önemsiyoruz, değil mi?
Evet.
Çok güzel. Peki hangi günlerde ve hangi saat aralığında sizlere ulaşabiliyorlar?
Biz sabah 8, akşam 7-8 aralığına kadar hizmet veriyoruz. Müşteri memnuniyetini sağlayabilmek için hiç sıkıntı olmuyor. Gece 12'de de olsa hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harika. Çok güzel. 7/24 yani, değil mi?
Aynen.
Peki termin süreciniz ne kadar? Ne kadarlık süreçte teslim oluyor?
Ya genelde müşterilerimize biz istedikleri anda malzemelerini teslim etmeye çalışıyoruz. Ama olabiliyor bir gün sonrasına termin süresi verebiliyoruz.
Harika. Peki baktığımızda Türkiye genelinde hakikaten oldukça fazla rakipleriniz mevcut. Değerli izleyenlerimiz bilir ki benim en önem verdiğim soru, aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir?
Bizi en büyük işte bizim en önde tuttuğumuz şey müşteri memnuniyeti. Biz müşterilerimizi memnun ediyorsak bizim için en önemli şey bu.
Evet. Yani baktığımızda kendimiz nasıl bir hizmet almak istiyorsak aynı hassasiyetle yaklaşıyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel. Yıllardır da ticaretin içerisindeyiz zaten.
Evet, aynı zamanda daha öncesi hayvancılık yapmış birisi olarak, sanayici olarak yıllardır sanayilerde yani çalıştık.
Hı hı.
Ankara'da olsun, şehir dışlarında olsun, yurt dışlarında olsun. Bunları hep göz önünde bulunduruyoruz. İnsanlara yaşadıklarımızı tersini değil de daha olumlu olanlarını yaşatmaya çalışıyoruz.
Harika.
O yüzden elimizden gelen yani neyse onu sunmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki sadece Ankara bölgesinde mi faaliyet gösteriyorsunuz?
Evet, Ankara bölgesinde faaliyet gösteriyoruz.
Hangi bölgelerinde peki?
Biraz önce de bahsetmiştim. Çubuk, Kalecik, Orta, Şabanözü bu bölgelerde, Akyurt bu bölgelere hitap ediyoruz.
Hı hı. Harika. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Gelecekteki hedeflerimiz eğer ki çocuklarımız bu işe eğim gösterirlerse daha büyük, daha iyi kaliteli hizmetleri sunmaya çalışacağız.
İnşallah diyelim bizler de. Biraz da sektörden bahsedelim. Sektörün avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Valla sektörün avantajları, dezavantajları şöyle söyleyelim. Yani sektör Nakit parayla dönen bir sektör.
Hı hı.
O yüzden genelde müşteriler yani hep her zaman o nakit parayı sağlayamıyor. Orada bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Mümkün olduğu kadar tabii elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz ama bazen de takılı kalıyoruz yani ister istemez.
<laughs> Evet, avantajları nedir peki?
Avantajları yani kendi evimize olsun, yanımızda çalışanlar olsun, imkanlarımızı yani zorlamıyoruz. Buradaki dönem bir çarktan herkes nasibini alıyor. Yani iyi bir şekilde geçimimizi sağlıyoruz yani şükürler olsun.
Gayet güzel bir şekilde ilerliyor değil mi? Harika, harika. Peki kaç kişilik bir ekibiniz mevcut?
Şu anda 4 kişilik bir ekibimiz mevcut. İnşallah bayramdan sonra biraz daha personel olarak çoğalacağız. Hizmetimizi daha iyi sunmaya çalışıyoruz bu yüzden.
Harika. 4 kişilik dev kadro yani değil mi?
Dev demeyelim ama ailevi bir kadro diyelim yani.
Evet. Evet, aile işletmesi burası.
Aile işletmesi gibi diyelim.
Evet.
Yeğenim, oğlum, gene bir personelimiz var bu şekilde.
Çok güzel, harika. Peki artık yavaştan toparlayalım o zaman. Özetle baktığımızda müşterileriniz ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Güven dedik biraz önce de, güvenmek istedikleri biri varsa bizi buradan sanayiden de sorabilirler, geçmişimizden de araştırabilirler. Güvende sonsuz kişiliğimizle, yani firmamızla her şekilde bizi tercih edebilirler.
Evet, güvenilir ve kaliteli hizmet değil mi?
Aynen.
Bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım sizlerden.
Çubuk sac metal olarak girdiklerinde her şekilde bize ulaşabiliyorlar.
Evet, zaten oralarda iletişim ve konum bilgileri mevcuttur değil mi?
Evet, evet.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Rica ediyoruz. Sağ olun.
Bize böyle bir hizmet verdiğiniz için.
Rica ediyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, Ferhan Bey'i tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek bizlerden ayrılmayın.